Rafizi kime derler? Sünni kime derler? Nasibi kime derler? Havariç kime derler? Şia kime derler? Şia-i İsna Aşeriye kime derler? Efendim Zeydiye kime derler? Hanefiye kime derler? Bir Hanefi var, bir Hanefiye var. Şimdi bak Hümeyni, Hümeyni hangi mezheptendir?
Cenab-ı Şia
Şia'nın beş yüz kolu var. İsna Aşeriye'dir onlar. on iki imamı da işlederler. on iki imam son Mehdi işte. Şu Mehdi zuhuri de kalmaya perde. Haricileri kesirgerek tıyı teberle.
Sünni deyince Sultan Enbiya Efendimiz'le Şeyheynin ve Eshab'ın yolu olmuyor mu?
Öyle demişler ama ondan değil ki hepsi.
Çünkü öyle algılanıyor.
Ne kadar mezahip varsa dünya yüzünde ister sapık mezhepler, ister dürüst mezhepler, hepsi Kur`ân'dan istinbat eder.
Kur`ân'dan istinbat ediyor da Şeyheynin ve Cenab-ı Peygamber'in bulduklarının yönünde oluyor.
Hepsi, hepsi. Bugün Şia Ebu Bekir Ömer'e buğz ediyorsa cebinden etmiyor ki. Ali'nin hakkıydı hilafet diyor, gasp etti onlar. Ondan hukuku Muhammedi muhafaza için yapıyorlar. Sünniler de Yezid'i muhafaza ediyorlarsa, eğer lanet etmiyorlarsa Yezid'e, onlar da hukuku Muhammedi muhafazadan dolayı şey diyorlar.
Ama her şey de öyle değil.
Nasıl her şey de öyle değil.
Tabi mesela büyük günah meselesinde, efendim Allah'ın sıfatları meselesinde eshabın görüşünün çok ayrısında
Hepsi hesap hesaptan rivayet ediyorlar hepsi. Baştan hepsi. Onlar İmam Cafer'e tabi, Cafer'idirler. Cafer-i Sadık Hazreti İmamlara müracaat eder. Hasan'dan, Hüseyin'den, İmam Ali'den, Zeynel Abidin'den, efendime söyleyeyim, İmam Rıza'dan. Onların için rivayet eder onlar da. Hepsi sahabeden, imamdan nedir? Hepsi Kur`ân'dan istinbat eder. Mesela Fetebârekallahu ahsenel haliki. Allah yaradanların en güzelidir. Kaç tane yaradan var? Ya bu filmin halikidir diyor şimdi Mutezile. Yani bak işte ayet getirdim sana. Fetebârekallahu ahsenel haliki. Allah yaradan, yaradanların en güzelidir diyor. Hepsi ayettendir onlar. Mesela ve huve aliyyen külli şeyin kadir de öyle. Ali her şeye kadir diyor.
Ali.
E sen ala, sen ala okuyorsun diyor. Onun için Ali'dir aslında diyor. Ali de böyle yazır, Ali de öyle yazır diyor. Yap yaz. Yani çık oğlum içine. Veyahut şey diyor efendim. Ve izel mev'udeti süilet ve izemin meveddeti süilettir o diyor. Sen diyor mev'ude diyor okuyorsun diyor. Öyle okunabilir diyor. Yazıyı yaz aynı. Yani selamun ala Ali, Ali Yasin'dir diyor. İlyasin diyor okuyorsun sen diyor. Ali Muhammed'e haset ediyorsun diyor, onun için diyor. Sen galiba çamlısın. Ne, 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 ne.
Yalnız onun okuması söyleyeyim ki efendim bu tarafta da birçok hafız kiram var.
İşte bunlar da hafızlar, bunların da hafızları var kardeşim hepsinin.
O da var. Onların da hafızları var. Biz hafızları
Tabii. Şimdi mesela, dur şimdi. Ya ellezine amenu izâ kuntum ilâ salâti fagsilû vücûheküm ve eydeküm ilel merâfik femsahû bi ru'usikum ve ercüleküm ercüleküm. Ravisi kim?
Yani başınızı mesheder gibi, ayağınızı mesedin dinin ravisi kim Kur'an'da? Hazreti Osman'dır. Osman-ı Zinnureyn'dir. Ayaklarınızı mesedin. Şia'nın bugün ayağına meshetmesi Ercüleküm okumasındandır. Ve ravisi Hazreti Osman'dır. Ercüleküm okuması o vakit ayağını yıka çıkar. Ercüleküm okuması başına meshettin gibi ayağına meshet diyor. Osman rivayet ediyor. Onun için demişler ki Ehlullah, Ehlullah demişler ki amentü billah ala muradillah, amentü, amentü billah ala murad Resulillah demişler. Konuş konuş da sonra konuşalım senden şöyle.
İşin içinden çıkamazsın çünkü.
Şia'nın en yakın kolu bize, Sünnilere en yakın kolu hangi koldur? Zeydiye'dir. Bize en yakın olan hayır Şia yahut hıyar Şia derler onlara. Şia'nın hıyarıdır onlar. Hayırlısı. Hayırlısı çünkü o diyorlar onlar Hazreti Ali bütün sahabenin eftalidir. Dördüncü halife olması onun şanına halal getirmedi. Neden? Kur'an son kitaptır, kitapların eftalidir. Resul-i Ekrem son peygamberdir, peygamberlerin eftalidir. Ali de dördüncü halife geldi ama hepsinin eftaldir diyorlar. Bir zararı yok diyorlar dördüncü gelmesini. Ve Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı tercih ediyorlar. Şia'nın şartı odur. En mühim davası odur. Tevella, teverra, takiyedir. Tevella demek evladı Ali'ye ve Ali Muhammed'e muhabbet ve teberra Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Hazreti Ayşe'den yüz çevirme. Takiye her girdiğim mecliste o meclisin rengini alma kendisi. İşte ötekilerinden teferruat.